Telefunken'den iyi haber. yetmiş ekran Telefunkenler şimdi on beş aya varan taksit seçenekleriyle. World Card sahiplerine özel aynı fiyata yirmi dört World taksit imkanıyla. Yani ayda sadece yirmi dokuz Y T L'den başlayan fiyatlarla. Telefunkenler Bosch yetkili satıcılarında.
Fantaziden uzak duralım.
Fanteziden uzak duramadı. Bu da Meşe Mobilya ile oldu.
Fantastik Neşe.
İkimize de verdi Neşe.
Meşe sizinle yaşar.
Aslında çok konuşkan biri sayılmam. Ama ağzımın tadı yerine geldikten sonra dilim çözülür. Keyfim yerine gelir. Gün iyi başlar. Hem benim için hem sesimin ulaştığı herkes için. Günaydın. Keyifli
Güne Nescafe Klasiğin içimi
kolay, dolu dolu kahve tadıyla başlayın, iyi başlayın.
Disney
sunar. Bir Pixar filmi.
Daima yardım alsın.
İnanılmaz Aile sinemalarda.
Çok sert, ekstra sert. Hobi jöle, kontrol sende.
Şimdi bütün ipekler nakit fiyatına dokuz, kredi kartlarına on iki taksit, vadeli ödemelerde on beş, kredi kartlarına tam on sekiz taksit. Çok uzattık, çok. İpek Mobilya.
Islak, sert, hem ıslak hem sert. Hobi jöle, kontrol sende.
İnanamıyorum. Abi Land Rover'ımız mı oldu Vallahi bir kola Turka'ya.
şimdi?
Ayrıca elli H P laptop, her gün en çok mesaj gönderene Motorola C altı yüz elli ve siyah kapakların altında milyonlarca bedava Cola Turka.
Benzersiz Calgonit Powerball gücüyle mükemmel temizlik.
Ön yıkamasız asla temizlenmez.
Yeni Calgonit üçü bir arada, eşsiz Powerball teknolojisiyle en zor lekeleri bile yüzde yüz temizler, mükemmel parlaklık sağlar.
İnanmıyorum, tertemiz olmuş. Ben bunu alırım.
Operasyon başlıyor. Action Man
Dağkaya'yla Doktor X'i durdurmaya
gidiyor. Dağkaya en zorlu arazide bile çok hızlı
ilerliyor ve Action Man bir kez daha
Doktor X'i alt ediyor. Action Man
ve Dağkaya.
Kırışıklıklar cildin kasıldığı bölgelerde oluşan çizgilerde başlar. Vichy'den yeni bir buluş, Miyokin. İçerdiği adenoksinle kasılan cildi rahatlatarak kırışıklıklara karşı yirmi bir günde etki eder. Klinik ortamda etkinliği kanıtlanmıştır. Miyokin, kırışıklıklara karşı cilt kasılmasını rahatlatan krem. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Ay, tek taş pırlanta. Her kadının hayali.
Persil on beşinci yılında on beş şanslı kadına bir karatlık pırlanta yüzük veriyor. Üstelik beş kilo persil alan herkese iki buçuk kilo zulüm büyüsü hediye. Bu şansı kaçırmayın.
İşte size güçlü ve güvenilir bir temizleyici.
Kosta halı üçü bir arada. Kosta halıyı suya dökün. Bakın aktif
Oksijen nasıl kolayca köpürdü. İşte yeni formülün gücü. Şarap lekesi.
Üzerine Kosta halı döküyoruz. İnanılmaz Kosta mucizesi.
Halınızın en sık kullanılan bölümlerinde oluşan kirlere uygulayın. Kirler Kosta halıyla ait olduğu yere gider. Halınız tertemiz.
Artık hep Kosta kullanacağım.
Yeni Kosta halı üçü bir aradayla halılarınız tertemiz pırıl pırıl.
Seyano tricale palea Corinta nara Teyano kusinta samera Yena Oleamo sandale tale La salea Oleamo sandale tale Oleamo sandale talea La salea
Sizi şaşırtacak yenilikleri
Hep İstikbal'den bekleyin.
Unique, yeni bir konsept. İstikbal'den.
Snickers, harekete devam.
Bir kere bile haklısın karıcığım dedirtemedi. Duvarları pembe boyayalım dedi.
Fantaziden uzak duralım.
Perdeleri yenileyelim dedi.
Fantaziden uzak duralım.
Halı kaplatalım dedi.
Fantaziden uzak duralım.
Ama mobilyada fanteziden uzak duramadı. Bu da Meşe Mobilya ile oldu.
Fantastik Meşe.
İkimize de verdi neşe.
Meşe sizinle yaşar.
Avrupa'nın bir numaralı markası Bosch'tan yeni fırsatlar. bir.
Tüm Bosch ürünleri bir artı on dört taksit. iki.
World Card sahiplerine aynı fiyata yirmi dört World taksit. Şöyle de söyleyebiliriz. Soğutucular otuz altı, bulaşık makineleri yirmi yedi, çamaşır makineleri yirmi altı Y T L'den başlayan taksitlerle. Bosch.